Merhabalar arkadaşlar. Bugün de Boyalıca sahile geldik. Boyalıca İznik'e bağlı köylerden bir tanesi. Orhan Gazi'den İznik'e doğru gelirken ilk köy Boyalıca köyü ve sahili bayağı güzel bir sahili var arkadaşlar. Gelirseniz buralara uğrayın lütfen. Şimdi gösterelim size biraz. Gördüğünüz gibi göl bayağı bir dalgalı bugün. Ee, hava on derece fakat bayağı rüzgar var. Ee, göl de o nedenle bayağı dalgalı. Şimdi bugün size e, güzel bir parça seslendireceğim yine. Burada otururken Türk filmlerini hatırlattı bana burası. Ben Türk filmlerini çok severim bu arada. Herhalde he, hepsini birkaç defa seyretmişliğim vardır. Evet, şimdi size e, o dönemlerden bir şarkı seslendireceğim. Gözyaşım şarap olsa, gençliğim harap olsa, her günüm azap olsa, yine seni seveceğim. Arım, balım, peteğim, gülüm, dalım, çiçeğim, bilsem ki öleceğim, yine seni seveceğim. Gözyaşım şarap olsa, gençliğim harap olsa, her günüm azap olsa, yine seni seveceğim. Gözyaşım şarap olsa, gençliğim harap olsa, her günüm azap olsa, yine seni seveceğim. Arım balım peteğim, gülüm dalım çiçeğim, bilsem ki öleceğim, yine seni seveceğim. Arım balım peteğim, gülüm dalım çiçeğim, bilsem ki öleceğim, yine seni seveceğim. Ne emelim ne arzum, Kalmasa tek umudum, erisem yudum yudum, yine seni seveceğim. Ne emelim ne arzum, kalmasa tek umudum, erisem yudum yudum, yine seni seveceğim. Arım balım peteğim, gülüm dalım çiçeğim, bilsem ki öleceğim, yine seni seveceğim. Arım balım peteğim, gülüm dalım çiçeğim, bilsem ki öleceğim, yine seni seveceğim. Yine seni seveceğim, yine seni seveceğim. Evet arkadaşlar, bugün de sizlere Türk filmlerinden bir şarkı seslendirdik. Ee, şimdi biraz daha biz buralarda yürüyüş yapalım. Bakın burada çok güzel Boyalıca Dayanışma Derneği var. Ama şimdi, e, şimdi herhalde kapalı. Bu virüs dolayısıyla her yer kapalı arkadaşlar. Kimsecikler yok. Bomboş bir sahil var. Bugünlük de bu kadar diyelim. Hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu, güzelliklerle dolu, sevgi dolu günler olsun. Lütfen abone olmayı unutmayın. Herkese hoşça kalın.